Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatile gitmeden önce valizimde ne var videosu çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim valizim burada arkadaşlar. Burada da e, böyle deniz çantamız falan var Bodrum'a gitmeden önce. Şöyle arkadaşlar, şurada fermuardan açalım şurayı. Açıldı. Şöyle açtık arkadaşlar. Şöyle birazcık geleyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kıyafetlerim var full. Ee, burada tişörtlerim var arkadaşlar. Ee, burada e, şortlarım var. Ee, işte burada iç çamaşırlarım var arkadaşlar. Ondan sonra burada bir tane deniz gözlüğüm var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şunları içine koyayım. Arkadaşlar burada e, gördüğünüz gibi bilgisayar bilgisayar falan götüreceğim. E, bilgisayarı şuradaki bilgisayar çantasına koyacağım arkadaşlar. Tableti zaten yanıma alacağım arkadaşlar. Tablet de burada arkadaşlar. Şu an telefondan çekim yaptığımız için telefonu gösteremiyorum. Ee, bunları e, arkadaşlar eğer buna sığmazsa, sığdırabilirsek buna koyacağız. Sığdıramazsak ayrı bir poşette götüreceğim arkadaşlar. Ee, burası da bu şekildeydi. Bir de arkadaşlar size göstereyim. Ee, normalde benim topum buydu arkadaşlar ama Bodrum'a onu götürmeyeceğim. Bodrum'a götürmek için şöyle bir tane topum var arkadaşlar. Bir de denizde oynamak için şöyle bir topum var arkadaşlar. Şimdi tek arkadaşlar ve valizimde ne var videosu bu kadardı. Biliyorum birazcık kısa oldu arkadaşlar. Ama hiçbir şekilde sorun değil arkadaşlar. Bu arada size bir şey daha söyleyeyim. Bodrum'a gidince çok güzel günlük vloglar gelecek. Onları da kaçırmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.